John 20 yaşlarına geldiğinde ise artık bu hayattan çok sıkılmıştı. Öyle ki yoğun stresten saç dökülmesi yaşıyor ve kelleşiyordu. Kasapta ustasından gördüğü psikolojik ve fiziksel şiddete daha fazla dayanamayıp ustasını kasap bıçağıyla öldürdü. O öfkeyle eve gidip anne ve babasını da katletti. Bunu yapınca daha iyi hissedeceğini sanmıştı ama John aynı hissediyordu. Bu olaydan sonra John tutuklandı ve sürekli bağırmasından dolayı da deli olduğu düşünülüp tımarhaneye yatırıldı.
Bırakın beni lanet olsular.
Onu tutun, kaçıyor.
John tabii ki burada da durmayıp kaçmayı başardı ve terk edilmiş bir kasabaya gitti. Orada bir ev buldu ve eve girdiğinde ise orada daha önce deneyler yapmış bir bilim insanının olduğunu anladı.
Nice.
Bu bilim insanı insanları farklı canlılara çevirmeyi amaçlayan bir makine üretiyordu. Evdeki kapsüllerde de yarı insan yarı domuz canlı kalıntıları vardı. Ve John bu evde yaşamaya karar verdi. Bizim oyundaki hikayemiz de burada başlıyor. John'un kaldığı bu terk edilmiş eve aylar sonra bir kadın ziyaretçi gelir. John bu kadını görür görmez kafasına et parçasıyla vurarak onu esir alır ve laboratuvarda domuza çevirmeye çalışır. İşte biz de Emily domuz olmadan onu kurtarmaya çalışıyoruz. Ama Mr. Meat buna izin vermeyip sürekli arkamızdan bizi kovalayarak öldürmeye çalışıyor.